Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ela. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Blackpink'in posterini açıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım cidden. Bu arada bunu D N R'dan aldık. D N R değil mi ismi? Evet. D N R'dan aldık arkadaşlar. Bu bir reklam değil. <laughs> Falan da filan da. Özel, özel sayısıymış. Bakın. Her yerde özel sayı yazıyor zaten. İçindekileri okuyayım. Takvim, altmış sekiz tane sticker varmış. otuz dört tane poster varmış. otuz iki fotokart yani kartlar varmış. on sekiz tane chase kart diyor, bilmiyorum. yirmi sayfada dergi varmış arkadaşlarım. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Bu arada yengemlerdeyim. Arkadaşlar bu aralarda birazcık sinirim bozuyor kardeşim. Çok cancık bir kardeşim var. Sürekli kapıya bakıyorum çünkü ışık yandığında ışık yandığında gelmiş demektir arkadaşlarım. Şimdi hemen açıyorum ve şimdi hemen bakın burada bir <gasps> Aa, oha! Aa, çok mutluyum. Bu ne? Arkadaşlar ben şimdi bunların içinden teker teker çıkartayım ve size açayım. Arkadaşlar dedim ki mantıksız, beraber çıkartalım dedim. Şöyle bir takvim var. Çok tatlış. Biz neydi? Şubat'tayız. Şubat, Şubat'la Mart'ı şey yapacağız. Hepsi yirmi üç yazıyor. Ha, iki bin yirmi üçü temsil ediyor. Arkadaşlar arkası da bu şekilde zaten. Aynı mı? Yo değil. Önü bu şekil. Arkası da bu şekil. Buralarda da not kısımları var. Ne yazacağım bilmiyorum ama bir şey yazmam sanırım. Şimdi evet. Oha, kartlar falan var. Ay çok güzel. Şimdi hemen size bunları göstermek istiyorum arkadaşlar. What? Ben de bu arada bu dergiden bir tane daha var ama aynısı değil arkadaşlar. Bu, bu şekil dergiler var yani. Dergi değil de ee, ne deniyorsa işte bunlara adını unuttum şu anda. Arkadaşlar bunları da kaldırıyorum. Birazcık fazla zamanımızı alır çünkü bunlar. Allah Allah Allah. Dikkatli. Benim bir tane de pembesi vardı bunun. Ya öyle şey olur mu bilmiyorum ama olsun. <gasps> Stickerların mükemmelliğine bakın, hemen birazcık gelin şöyle göstereyim. Böyle çok tatlı stickerlar var. Ben de bakayım azıcık ya. Çok güzel stickerlar var arkadaşlar. Bunları kullanmıyorum tabii ki. <laughs> Ya kullanmamak en iyisi bence. Bunun ne olduğunu hala da anlayamadım ama bir şey çıkmış buradan.
Kartlarımız var. Bunların hepsini ayırıp size göstereceğim tekrardan. Ama şu an evet bu buradan çıkmış. Arkadaşlar bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bana biriniz yazabilir mi yorumlarda? Çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Bu şekilde ve bu şekilde kartlar var. Anlamadım ne olduğunu. Yani yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Burada dursun, bunları da çıkartırım. Evet. Bunu kenara koyalım dergimizi. Birazdan bakacağız çünkü ona. Burada da diğer kartlarımız var. Arkasında da böyle soru mu bunlar ya? Bir yerde soru olması gerekiyordu ama. Hmm, sormamışlar buna. Neyse. Bu şekilde kartlarımız oldu. Çok mutluyum. Burada kaç tane vardı? otuz iki, otuz iki tane var. Bende de on altı tane daha vardı. Toplayın bakalım. Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım doğru bilecek misiniz? Evet. Şimdi sırada dergimiz var. Çok mutluyum şu anda. Şöyle çevireyim size. Hmm. Nım nım nım. Bunların hepsini okuyacağım bu arada. Arkadaşlar mesela birkaç tanesini şey yapayım. Size göstereyim. Jennie Adidas için kamera karşısına geçti. Jennie araba markası yeni modeli oldu diyor. Ben araba markası falan filan var. Şu şekilde. Bakın. Ben de alacağım tabii ki de. Bu arada arkadaşlar ne kadar diye sorarsanız kırk beş T L. <gasps> Oo, ben de bu ben de buradakinden yok ama. Ben şu Blackpink'i de alayım arkadaşlar. Seriyi tamamlayalım. Bu arada başka nereden alabilirim poster? Bana aşağıya gene bunları da yazın. O zaman arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Sizleri çok seviyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.